Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Üçgenlerin yardımcı elemanlarından yükseklik ve kenar orta dikme ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. A B C bir üçgen, K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Diklikler verilmiş, uzunluklar verilmiş, şekilde olmayan bir E B uzunluğu var. A B C üçgenin çevresi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayalım. Kenar orta dikmelerinin kesişim noktası çevrel çemberin merkezini verir. Şöyle bir tane çevrel çember çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bu çevrel çemberin kirişleri A B, A C ve B C'dir. Arkadaşlar burası da çevrel çemberin merkezi ise bu kirişlere dikler indirdiğimizde aslında kirişleri iki eşit parçaya bölmüş oluruz. Yani kenar orta dikmeler arkadaşlar kenarları iki eşit parçaya ayırır. O zaman altı ise burası altı olur, beş ise E C beş olur, F C dört ise burası da dört olur. Bu durumda A B C üçgenin çevresi burası on ikidir, burası ondur, burası da sekizdir. on iki artı sekiz artı ondan otuz santim olur arkadaşlar. Burada şu bilgi önemli. Kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta çevrel çemberin merkezidir. Gelelim ikiye. A B C bir üçgen ve D noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Açılar verilmiş. B D C açısı nedir? Şimdi arkadaşlar az önce ne demiştik? Kenar orta dikmelerin kesim noktası çevrel çemberin merkezidir demiştik. Şöyle kabataslak bir e, çevrel çember çizelim arkadaşlar. Burası çemberin merkezi ise D A, D B, D C uzunluklarının eşit olması gerekir. Çünkü bu çevrel çemberin yarıçapıdır. O zaman A D C ikizkenar üçgeninden burası otuz olur. otuz otuz daha altmıştır. yüz seksenden altmış çıkardığımızda burası yüz yirmi olur. Şimdi gelelim A D B ikizkenar üçgenine. elli ise ellidir. yüz seksen eksi yüzden burası seksen olur. Arkadaşlar şuradaki açının tamamı üç yüz altmış derecedir. seksen artı yüz yirmi iki yüzdür. üç yüz altmıştan iki yüz çıkardığımızda burası yüz altmış olur. B D C açısı neye eşitmiş o zaman? yüz altmış.
Gelelim üçe. A B C bir üçgen, D F A B'nin A B kenarının, E F B C kenarının kenar orta dikme doğrusudur. Bakın kenar orta dikme doğrusu olduğu için yirmi dört ise B E yirmi dört olur. Burada A D yirmi ise B D de yirmi olur. Uzunluklar şekil üzerinde mevcut. X nedir diyor arkadaşlar. Burada karşımızda şu sarı üçgene bakın lütfen. Karşımızda bakın üçün beş katı, dördün beş katı, beşin beş katından yirmi beş üçgeni vardır. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Peki şuradaki mavi üçgene bakalım. Arkadaşlar bu üçgen nedir? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenidir ve x'imizi yedi buluruz. Gelelim dörde. A B C bir dik üçgen, diklik verilmiş. Bakın on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni var. B C kenarına ait yükseklik kaç santimdir? B C kenarına ait yüksekliğimiz burada H'dir arkadaşlar. Üçgenin alanından gidebiliriz. Bir dik üçgende üçgenin alanı iki dik kenarın çarpımı bölü iki ile hesaplanılır. Bakın arkadaşlar on beş çarpı yirmi bölü iki bu üçgenin alanıdır. Aynı zamanda arkadaşlar bu kenara inilen yükseklik çarpı yirmi beş bölü iki ile de hesaplanılır bu üçgenin alanı. Bu şekilde düşündüğümüzde beşe böl beş, beşe böl dört, beşe böl bir, beşe böl üç üçgenin yüksekliğini on iki olarak buluruz. Gelelim beşe. K A B C üçgeninin diklik merkezi. Bakın K diklik merkeziymiş arkadaşlar. Dikkatli olalım. Bu ne demek? B E A C'ye dik demektir. A D B C'ye dik demektir. X kaç derecedir diyor. Hemen şuradaki üçgenden arkadaşlar iç açılarına bakalım. kırk, doksan, elli üçgeni gelir. Gelelim altıya. A B C bir üçgen ve K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası diyor. K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası demiş. Devam edelim. Diklik verilmiş on iki on altı x nedir diyor. Arkadaşlar kenar orta dikmelerin kesim noktası diye geçiyor. Aslında ee, öyle demeyecek de şöyle, şöyle olması lazım. K noktası B C'nin orta noktası dese daha doğru. Şimdi düzeltmiş olalım. Arkadaşlar madem bu K noktası B C'nin orta noktası, burada bir kenar ortay var demektir. doksan derece olduğundan A K uzunluğu da buradaki B K ve K C uzunluğuna eşit olmalıdır. Karşımızda muhteşem üçlü var. O zaman burası x'se burası da x'tir, burası da x'tir. Şimdi bakın üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı olmalıdır. beşin dört katı yirmidir. iki x yirmiye eşitse x'imiz on olur.
Gelelim yediye. A B C D bir dörtgen. A C B D kenarına ait kenar orta dikme doğrusudur. Bakın ne diyor arkadaşlar? A C diyor, B D'ye diktir diyor. Orta dikme doğrusu dediği için de B D'nin orta noktasından geçiyor demektir. Bakın karşımızda dokuz, on iki, on beş üçgeni var. Burada K D uzunluğu on iki ise B K uzunluğu on iki olması lazım. Burası da beş, on iki, on üç üçgenidir arkadaşlar. X'imiz on üç olur. A B C bir üçgen, D noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. X nedir demiş. Arkadaşlar kenar orta dikmelerin kesim noktası değilse burası çevrel çemberin merkezi demektir. Bakın şöyle çiziyorum. Burası çevrel çemberin merkezi ise buralar yarıçapı verdiğinden eşit uzunlukta olmalıdır. iki y artı iki eşittir y artı sekizden y'yi altı buluruz. X eşittir y artı sekizden x'imizi on dört buluruz. Bize x nedir diyor. Cevabımız Denizli'dir. Gelelim dokuza. A B C bir ikizkenar üçgen. A B A C'ye eşitmiş arkadaşlar. Bu uzunluk ile bu uzunluk eşitmiş. K noktası diklik merkezi. K noktası diklik merkezi ise B E arkadaşlar A C'nin yüksekliğidir. Ee, burada D C A B'nin yüksekliği olur. İkizkenar üçgen olduğundan bu kenarlara inilen yükseklikler eşit uzunlukta olmalıdır. Yani burası üç ise K E üç ise K D de üç olmalıdır arkadaşlar. Hatta şu uzunluk neyse bu uzunluk da ona eşittir. Karşımızda ne var? üç, dört, beş üçgeni. O zaman K C de beş olur. Bize C D uzunluğu nedir demiş. C D uzunluğu beş artı üçten sekiz olur. Ona bakalım. A B C bir eşkenar üçgen. O zaman burası altmış, burası altmış ve şurası da altmış olur arkadaşlar. Diklikler verilmiş. iki, üç, F K beş olarak verilmiş. Burası da beş. A H uzunluğu nedir? Yani eşkenar üçgenin yüksekliği soruluyor arkadaşlar. Burada kuralımız şudur. Bu yükseklik beş, iki, üçün toplamına eşittir. Buradan da A H on gelir arkadaşlar. Kural bu şekildedir. Eşkenar üçgenin yüksekliği buradan K noktasından kenarlara inilen yüksekliklerin toplamına eşittir. Ve geldik son sorumuza. Aşağıdaki şekil birde A B C dik üçgeni B C kenarının kenar orta dikmesi boyunca katlandığında B köşesi C köşesiyle şekil ikideki olduğu gibi çakışmaktadır. Arkadaşlar Eğer burada E D B C'nin kenar orta dikmesi ise D noktası B C'nin orta noktası demektir. Burada B D D C uzunluğuna eşit demektir. Ve bu şekilde orta dikmesi boyunca katlanıyorsa karşımızda ikizkenar bir üçgen vardır. Bu kenar uzunluğu buradaki kenar uzunluğuna eşittir arkadaşlar. B C'yi on altı olarak vermiş. O zaman sekiz sekiz olarak paylaşır. A ve D noktaları arasındaki uzaklık kaç santimdir diyor. A D'yi birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, A B C bir dik üçgen. Buradan kenar ortay inmişim. Burası sekiz ise burası da sekiz olmalı, sekiz olmalı. Çünkü karşımızda muhteşem üçlü var. O zaman A D noktaları arasındaki uzaklık sekize eşit olur. Evet gençler, böylelikle testimizi tamamladık. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.